Sevgilerimle canlar, ciğerler kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Sevgili terazi, yükselen terazi, ay ve güneş burcu terazi olan sevgili terazi burcu takipçilerim. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgiyle hayatınıza kabul edersiniz. Hala kanalıma bir abone değilseniz bu videoda abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız ben de çok ama çok sevinirim. Ben fincanımın içini göstermeden dostlar, sizler de güzel niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Haftalık bir burç yorumu olduğu için kısa vadeli niyetlenirseniz sizin hayrınıza olur. Onun haricinde e, beğendiklerinizi, e, aboneliklerinizi, yorumlarınızı da eskirme, esirgemediğiniz için de hepinize minnettarım. Sevgili teraziler, bu sizin fincanınızın içi, sizler de benimle beraber görün. Hadi bakalım bakalım kimlerin niyetinde neler var, kimler neye kısmetlenmiş, niyetlenmiş. Öncelikle maşallah subhanallah kocaman bir kuşunuz var. Bakın hem de bombeli bombeli, kilolu kilolu, tombik tombik kocaman güzel bir kuşunuz var. Size doğru geliyor. Nereden haber bekliyorsunuz? Neyin haberini bekliyorsunuz? Niçin haber bekliyorsunuz bilmiyorum. O haber her neyse Allah'ın izniyle bu hafta size ulaşacak. Bakın kuş yolun ağzında çıkmış. Yani böyle size ulaştı, ulaşacak. Ya bu videoyu izlerken ya da bu videoyu izlemeden sonra bu, bu haber size gelecek. Haber alan arkadaşlarım gelip de yorum kısmında biz güzel haberi aldık, Allah razı olsun derseniz ben de çok minnettar kalırım size sevgili teraziler. Onun haricinde yurt dışı bağlantılı bir işiniz varmış. Gitmek, biriyle görüşmek, iş yapmak ya da birinden haber beklemek veyahut da biriyle bağlantılı bir şey yapmak, her neyse önünüzde bir tane engel var. Bakın bir kişi size sorun çıkartıyor. Bir kişi sizin işlerinizin önünde duruyor. Bir kişi sanki böyle var ya dağ gibi sizin önünüzde durmuş ve sizin bütün bütün olası işlerinizi mahvetmeye çalışıyor. Ya ilerlemenizi istemiyor ya da size sıkıntı çıkartıyor. Dost görünen düşman bir insan. Yani e, masum yüzlü şeytan ruhlu diyebilirim. Yani bu kişi sizin önünüzde duruyor ve bütün ama bütün işlerinizi ters gitmesine sebep oluyor. Bu kişiyle bir telefon görüşmesi yapacaksınız. üç gün içerisinde bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bu telefon görüşmesinden sonra siz ona söyleneceksiniz, o size söylenecek. Her neyse. Sonrasında bu kişiyi engelleyeceksiniz. Tamamıyla her yerden bloklayacaksınız, engelleyeceksiniz. Bir daha sizi aramayacak, soramayacak. Sonrasında Aranızda böyle evliliğe, e, düğüne, nişana merak salan arkadaşlarım var mı? Teraziler. Hani böyle artık evlenmek istiyorum, yuva kurmak istiyorum, çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum. Ben artık düzen kurmak istiyorum diyen arkadaşım var mı? Eğer böyle bir niyetiniz varsa üç, dört, beş tane görücünüz geliyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz. Çünkü artık size dama demiş bazı şeyler. Hem evinizin yükü hem insanların sorumsuzluğu. Sanki böyle var ya, büyük bir ailenin içerisinde yaşıyorsunuz ve bütün yük bakın sizin sırtınızda. Bütün bu yükü siz yüklenmişsiniz. Ve bu yükten artık yorulmuşsunuz. Artık böyle canınıza tak etmiş. Kendi yuvamı kuracağım, kendi ailemi kuracağım, kendi düzenime bakacağım, kendi evimin patronu olacağım dediğiniz bir dönemden bahsediyorum. Ve görücüleriniz geliyor, aralarından gönlünüze en güzelini, nasip olanı seçeceksiniz diyebilirim. Onun haricinde bir isteme gerçekleşecek. Bu hafta peş peşe mucizeleri yaşayacaksınız. Güzel haberiniz de var. Beklediğiniz haber de var. Önünüze taş koyanların o, o taş koyuyorlar ya önünüze. İlerlemeyin, gitmeyin, yürümeyin diye sizin önünüze taş koyuyorlar ya. Siz bu insanlardan da kurtulacaksınız. Onun haricinde iyilik yaptığınız ama bir o kadar da kötülük gördüğünüz o insanların da iç yüzünü öğreneceksiniz. Belki bugüne kadar öğrenmediniz ama bundan sonra Allah'ın izniyle öğreneceksiniz ve onlardan kurtulacaksınız. Sonrasında bir uçağınız var. Nereye gitmek istiyorsunuz? Böyle kısa vadeli üç gün, beş gün, on gün, bir hafta nereye gitmek istiyorsunuz? Böyle içinizde sanki böyle kendinizi bir yere atmak, sakin bir ortama girmek, her şeyden uzak böyle nefes almak, ruhunu dinlendirmek, ferahlamak gibi bir niyetiniz, bir arzunuz, bir dileğiniz varsa bunu gerçekleştireceksiniz. Uçağınız hazır. İki tane de küçük bavul elinize alacaksınız. Ya Allah Bismillah deyip gideceksiniz. Şöyle bir hafta, on gün, üç gün, beş gün her neyse kafanızı dinleyip geleceksiniz. Geldikten sonra bakın tertemiz ferahlı bir döneme giriyorsunuz. Artık o sıkıntılar, o stresler, o kaoslar yavaş yavaş böyle sırasıyla ve kademesiyle bitiyor. Nefes alıyorsunuz. Artık nefes alıyorsunuz. Canlar, ciğerler, nefes alıyorsunuz. Artık sizin ruhunuzu daraltan insanlardan uzaksınız ya. Rahat bir nefes alıp ya Allah deyip geri geleceksiniz. Onun haricinde yeni ameliyat olmuş bir kişiyi ziyarete gideceksiniz. Yatar vaziyette bir kadın, kısa boylu, orta e, kilolarda, hafif kumral tenli bir kadını ziyarete gideceksiniz. Onun haricinden oradan çıktıktan sonra doğum yapmış bir kişi ziyarete gideceksiniz. Bakın bu ziyaretler böyle peş peşe gideceksiniz. Onun haricinde e, uzak yoldan gelmiş olan bir kişinin mevlütü okunacak. Yani sanki böyle üç yıl, beş yıl, on yıldır bir yere gitmiş, çalışmış, gelmemiş olan bir kişi nihayetinde gelmiş. Bunun mevlütü var. Yani böyle sırasıyla bu e, görüşlerinizi halledeceksiniz. Bu üstünüzde yük olan şeyleri halledeceksiniz. Ziyaretlerinizi sıraya koyuyorsunuz Ve sırasıyla sırasıyla bir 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 herkesi ziyaret ediyorsunuz. Hem işinizi hallediyorsunuz hem de hayır duanızı alıyorsunuz sevgili teraziler. Evet, onun haricinde şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Bir tane kısmet var. Ayağınıza gelecekken elinizin tersiyle itmişsiniz. Sanki böyle kapınızın dibine kadar bu kısmet gelmiş tam ortada. Ee, böyle kapıyı açıp o kısmeti içeri almak varken elinizin tersiyle itmişsiniz. Neden? E çünkü kafanıza bir şeyler yatmamış, ters giden bir şeyler olmuş ya da bir şeyler hissettiniz. Her neyse. Artık bu kısmeti elinizin tersiyle itmişsiniz. Kademe kademe size gelen kısmetleri görmemişsiniz. Sanki bir dönem böyle var ya, gözlerinize bir perde inmiş ve siz hiçbir şeyi anlayamamışsınız. Anlayamadığınız için de sağlıklı kararlar verememişsiniz. Sağlıklı kararlar veremediğiniz için de kendinizden geçmişsiniz. Sanki böyle var ya, bir dönem ruhunuzu, bedeninizi böyle evrene salmışsınız. Ama şimdi evrenden size güzel mesajlar var. Pozitif mesajlar var. Artık bu negatif enerjilerden kurtulun. Kendinize bir yön çizin, bir yol çizin. Kendinize bir huzur verin arkadaşlar. Kimsenin size huzur vermesine gerek yok. Siz dimdik ayaktasınız. Çoğu zorluklara bakın. Görüyorsunuz karanlığı değil mi? Böyle çoğu zorluklardan tek başınıza gıdım gıdım, adım adım kurtulmuşsunuz. Ve bu kurtuluşun sonunu Allah'ın izniyle bir müjdeli haberle sonlandıracaksınız. Artık sanki böyle var ya, sihirli bir değnek mi desem, mucizevi bir iş mi desem ya da bir hayır kapısı mı desem, ne desem bilemedim. Bunlardan, bu üçünden biri sizi bulacak ve siz artık rahatlayacaksınız. Artık anlayacaksınız ki hiç kimse için yaşamaya değmiyor. Kendiniz için, hep kendiniz için bir şeyler yapacaksınız sevgili teraziler. Onun haricinde eli kolu bağlı olan bir kişiye bir destek vereceksiniz. Bu kişiyle bir kan bağınız var. Akraba olarak kan bağınız var. Ee, sanki böyle sıkışmış, şeylere sıkışmış ve sıkıştığı için de sizden yardım istemiş. Ne yapacaksınız? Bu dönemde buna yardım edeceksiniz. Yardım ettikten sonra sanki e, bu yardımın mükafatını da Allah'ın izniyle alacaksınız sevgili teraziler. Evet, bir de tabağımızdan destek alalım. Bakalım sevgili tabağımız bizlere neler söyleyecek. Arkadaşlar videolarımız kısa vadeli. Unutmayın, haftalık burç yorumları. E, ilerleyen dönemlerde aylık, günlük burç yorumları yapacağım. Tabii ki genel videolarımıza da yer vereceğiz. Hep bütün videolarımıza yer vereceğiz. Yani aklınıza takılan bütün videoları çekmeye çalışacağım. Bu da sizin tabağınızın içi, aslında gönlünüzün içi, ruhunuzun içi, kalbinizin içi ama siz bilmiyorsunuz.
Çünkü o kadar dengesiz insanlarla uğraşmışsınız ki artık kendinize zaman ayırmanın zamanı gelmiş diye düşünüyorum. İki kişi karşılıklı bir konuşma bakın. Hem sizin isminizin içinde Y harfi var, hem konuştuğunuz kişinin isminin içinde Y harfi var. Birbirinize küsmüşsünüz, darılmışsınız ama bu küskünlük o kadar çok uzun sürmeyecek. E, tekrar barışacaksınız. Belki eşinizdir, belki nişanlınızdır, belki partnerinizdir, bilmiyorum. Artık bu dargınlık çok uzun sürmeyecek. Nihayetinde barışacaksınız ve bir mutluluğa imza atacaksınız da diyebilirim. Yani bu kavganın sonu güzellikle bitecek diyebilirim. Onun haricinde sizinle inatlaşan bir kişi var. Maddi manevi size sıkıntı çıkartan bir kişi ve siz bu kişiden artık böyle yaka çırpar hale gelmişsiniz. Bundan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bu kişinin isminin içinde N harfi var. E, bu haftanın sonunda, yani bu haftalık burç yorumu olduğu için bir hafta ama dokuzuncu günde yedi, yedi günlük bir burç yorumu, sekiz dokuz dokuzuncu günde siz bu kişiyle sanki böyle var ya bir ağız dalaşı yaşayacaksınız. Böyle biraz fevrileşeceksiniz. O da fevrileşecek ama sonrasında son noktayı koyacaksınız. Gitme geliyor sevgili teraziler. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.